Çok iyi filmler var vizyonda. Fırsat buldukça soluğu sinemada alıyorum. Televizyonda izlemeyi sevmiyorum. Film dediğin sinemada izlenir değil mi? Hem atmosferi çok başka oluyor.
Ben Etiler'deki alışveriş merkezindeyim. Kafeyi konum olarak atıyorum.
Etiler değil mi burası?
Evet. En yakın sinema bu AVM'deydi. Zaten bu saatte başka yere gidemeyiz. Hafta sonu trafiği çok fena. Bir sorun mu var?
Yo.
Peki.
Kusura bakma, Funda abla bırakmadı beni. Son anda peşime takılınca otele dönmek zorunda kaldım. Sabah uyurken kaçacağım. Şimdi boşuna bekleme.
Ben de otele geçiyorum ama şunu bil Defne. Seninle konuşmadan buradan dönmeyeceğim. Bizim dışımızda da bilmen gereken şeyler var. Sen ne yaptın bize Defne? Aynı şehirde birbirimizi görmeden nefes alıyoruz. Ne saçma değil mi?
Pencereler ağlamak içindir. Ağla Defneciğim ağla. İçinde tutarsan daha çok acır. Yemekte arayan Ömer'di değil mi? Ne diyor? Niye aramış?
Buraya gelmiş. Konuşmak için.
Buraya mı gelmiş? Konuşmak için buraya mı gelmiş? Ay kara sevdalı bu çocuk, deli ayol.
Ben son sözümü söyledim ona. Daha ne konuşacaksak.
Yani Defneciğim, çocuk sana aşık belli. Çok normal gelmesi, mücadele etmesi. Ama önemli olan sen ne yapacaksın onun çabası karşısında?
Bilmiyorum.
Özlüyorsun tabii.
Evet. Ama olmayacağını biliyorum artık.
Kararlı olan kazanacak. Sen şimdi duygularına yenilirsen tabii ki bir araya gelirsiniz ama canınızı çok yakarlar. Kararlı durursan mecbur vazgeçecek. Ne yapacak? Senin de acın hafifleyecek. Haklısın.